Fakat yüreksiz, yüreksiz ne yapacaksın, ne yapacaksın? En iyisi sen Kabe'yi ve Nebi'yi yüreğinde gittiğin yere götür. Göreceksin o zaman, göreceksin o zaman sizi hiç kimse ayıramayacak. Onun yanından ayrılırken sevgiliye tekrar selam ver ve onu Allah'a emanet et. Unutma ki o da sana selam ediyor ve seni Allah'a emanet ediyor. Sevgili, sevgili, kim bilir belki bir gün, belki bir gün, belki, belki bir gün. Ah efendim, sevgili, kim bilir belki bir gün, belki bir gün. Hayırlı yolculuklar diliyorum efendim. Bu soylu yolculuğa hazırlanan tüm dinleyicilerimize. Sevgili Peygamberimiz, Allah katında mebrur bir haccın karşılığı kesinlikle cennettir, kesinlikle cennettir buyuruyorlar. Sizin de makbul ve mebrur olsun inşallah bu kutlu yolculuğunuz. Bu arada izninizle eşiyle birlikte hazırlandıkları bu mübarek yolculukta çok sevdiğim abim Abdullah Akçay Bey'e ve sevgili ablam Perihan Akçay'a ve ayrıca Allah'ın Eşşafi esmasının üzerinde tecellisiyle tekrar sağlığıma kavuşmama vesile olan güzel insan Doktor Hüseyin Bey'e de yine hepimizin selamlarını burada teslim ediyor. Kendilerini, kullarını selamete çıkaran Esselam olan Kabe'nin sahibine emanet ediyorum. Yolunuz açık, haccınız mübarek olsun. Tamamen sabır ve şükür dolu muhteşem bir hac yaşayın inşallah. Ve Arafat'ta bizleri duadan sakın unutmayın.